Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine Tofaş arka çamurluk ağzı çürükleri ve e, davlumbaz çürükleri, aysacı çürükleri işlemleri yapacağız. E, size şöyle bir ufak bir video çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar, bu aracımızın şikayeti buyurun. Arka davlumbaz şase gitmiş arkadaşlar. Çürüklerimizi görüyorsunuz. Bu aracımız e, iki bin model, kartal geçmesi dediğimiz olay. Deposu solda bunun. O yüzden bu şekilde arabamızın e, bagaj kısmı. Evet, aracımızın sol tarafı da aynı o şekildeydi. Çürümüzü yaptık. Orijinal iç aysacı aldık. Aysacını kestik. Böyle bir parça koyduk arkadaşlar. E, sonra taşlamamızı yaptık. Tertemiz oldu. Sonra boyaya girecek. Zahmetli bir iş ama elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Tofaş'ın e, kanser olan yerleri burası. Sizlere şöyle gösteriyorum tekrar bir video. Evet. Çamurluk ağızlarımız çürümüş. Buralarda kusma var. Genellikle buradan kusar, buradan kusar. Evet, içini görüyorsunuz. Arabanın içi gözüküyor bu şekilde. E şimdi sol tarafı yapıyoruz. Buraya da yapmadık. Yapacağız da. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çürük pis bir iş. Herkes yapmıyor. İşte yapa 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 bu şekilde oluyor. Diyeceğim bu. Millet arabanın dışına özeniyor. Jant takıyor, sunroof yapıyor, tesisat takıyor ama arabaların altına Feriştah'ın kimse para verip de yaptırmıyor. İşte Mehmet kardeşimiz aracın, aracın sahibi. Abi ne olur dedi. Para önemli değil dedi. Yine de bir pazarlık yaptık. Bu gördüğünüz işlikleri biz beş bin lira yapıyoruz arkadaşlar. Kaporta, boya, parça. Evet, buradan da böyle parçamızı koyduk. Orijinal bir şekilde. E, puntalarımızı attık. Tekrar yine de buradan kaynağımızı yaptık. Hem buradan hem içeriden kaynağımızı. Sonra sarı kaynağımıza gereken yerlere puntamızı attık. Evet, buralarda da çürüklerimiz var. Bunlar da yapılacak. Bu çamurluk ağzı değişecek arkadaşlar. Çürüklerimizi görüyorsunuz. Evet. Çamurluk ağzımızı aldık. En son iş bittikten sonra bu şekilde montajımızı yapacağız. Sabah ayarlayacağız yine de. Ee, aynı görüyorsunuz. Maşbellerimiz çürük. Arkadaşlar bunlar ne biliyor musunuz? Çürük olayı niye böyle? Çünkü çürük kimse yaptırmıyor. Fiyatları tuzlu olduğundan dolayı. Ya, tuzlu dediğim ya üç lira beş lira arası. Ee, millet para vermek istemiyor ama gidip de bir üç liralık jant alıyor, beş liralık jant alıyor. Ya da arabasına beş milyarlık on milyarlık müzik sistemi döşetiyor. Ama kaportacıya gelip de beş milyar verip de arabanın can damarı olan yeri, taban sacını, maşbelleri, şaseleri e, yaptırmıyorlar. Biz insanoğlu böyle işte. E, değil mi Mehmet'im? Her şeye para veriyorlar ama çürüye geldiğinden para vermiyor. Evet arkadaşlar, bu bizim iç aysacımız. E, bu da sol taraf, şey sağ tarafın aysacı.
Sol tarafı da böyle satın aldık. Evet, şöyle yandan da bakayım. Göstereyim size. Bu parçayı da buradan keseceğiz. Bu şekilde böyle. Sadece burasını kullanacağız. Burayı kullanmıyoruz çünkü burada bir şeyimiz yok. Arabanın da fazla tabi orijinalini bozmamak şartıyla. Evet, diğer ay sacımız da burada. Kestik. Bu ay sacımızın da yarısını kullandık. Tabi bu çöpe gidiyor. Bunu yapacak bir şeyimiz yok. Buradan bu parçayı çıkardık. Şuraya kadar geliyordu bu parça. Bunu kestik. Ee, kestikten sonra da davlumbazımızın kalan kısmını yerleştirdik. Ne diyorsun Mehmet Ustam? Siz araç sahibi olarak ne diyorsunuz bu konuda? Evet, YouTube'da, TikTok'ta paylaşacağız. Ee,
Ne diyeyim abi?
ne bileyim hani niye millet böyle çürüklerini yapmıyor? Hep vur geç iş yapıyor.
Abi.
Yani sizin gibi hep hastalar gelince mi böyle arabasını özen gösteriyor?
Aynen öyle abi.
Herkes sizin gibi zaten arabasına özen gösterse, doğru mu?
Aynen.
Bir tane çürük kalmaz. Bu arabaları bu hale getiren kim? İnsanoğlu değil mi?
Biziz abi.
Heh, vur geç usta, aman usta muayeneden geçecek şekilde yap usta. Değil mi?
Aynen öyle.
Ama kendini bilen usta yapmaz. Kendini bilen araç sahibi de yaptırmaz. Ama az satçı dostlarımız sağ olsun onu yapıyor. Ha, ben şahsıma o şekilde yapmıyorum.
Herkes kendi abi olamaz.
Gerek, he, Allah razı olsun. Gereken neyse izah ediyoruz arkadaşlara. Kardeş bunu bu şekilde yaparsan sağlam olur, temiz olur ama öbür türlü olursa sen de küfür yersin, ben de küfür yerim, doğru mu? Ne gereği var abi, arkamızdan niye küfür ettirelim? Yapılacak malzememiz. Ya şu, şu, bu arabada bir şey yok arkadaşlar. O vurgeç ustalara gitse buraya macun teper. Bak görüyorsun değil mi? Sadece karınlaşma var. Karıncalaşmayı görüyorsunuz değil mi? Çürük yok burada. Sadece e, sacımız karıncalaşmış. Şurada ufak bir çürüğümüz var. Bu adam arabaya binmese, bu arabayı satsa bunları yaptırmazdı. Macun çeker, güzelce boyanır. Al sana cillop gibi araba der. Ama alacak kişinin üç ay sonra, altı ay sonra oradan patlayacak işte. Bunu bilemiyoruz. Hiç kimse bilemiyor. Boyanın altında ne var? Çürük mü var, fiber mi var, macun mu var bilemiyoruz. Ama biz gerekeni yapıyoruz. Evet. Tofaş'ın da ilk defa buralar çürüdüğünü görüyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ben hayatımda Tofaş'ın bu kadar böyle çürüdüğünü görmedim. Renault dokuzlarda böyle çürüdüğünü gördüm ama Tofaş kısmının bu davlumbazın burasının çürüdüğünü görmedim. Lambayı bir getirebilir miyim? He, o da Mehmet kardeşimize denk geldi. Genellikle Renault dokuzlarda oluyor bu, bu şekilde de. Renault dokuzlarda, Broadway'lerde ama Tofaş'larda evet gördünüz değil mi arkadaşlar? Şaseye bak. Şase diye bir şey kalmamış ya. Bu arkadaşımızın şikayeti neydi? Abi lastik sesi geliyor diyordu değil mi?
Aynen.
Burada halı vardı. Halıyı söktük.
Halı kapatmış burayı arkadaş. Halıyı sökünce bu ortama çıktı. Bu şekilde gördük. Bunun içinde bagaj halısı dediğimiz bir halı var. Buraları kapatıyor. Tabi görme şansı yok. Evet. Burası su dolmuştu.
Kolt, koltuk ıslanıyordu. Biz de şey su dökülüyor sanıyorduk abi.
Koltuk ıslanıyor muydu?
Ne?
He.
Ya.
İşte ha buradan böyle. Oradan tüpün olduğu kısma hissetmenin yerine geliyor. Tabi buradan da sallandıkça su akıyor ama millet arabasını açmadan bilemez abi çürüğün çarının ne olduğunu. E, kimse de buraları açıp da bakmıyor, merak edip de. Zaman yok. Ama şikayet üzerine geldiğim zaman da olay böyle işte. Şase yok ya, şuna bakar mısın? Nasıl çürümüş ya.
Fare yemiş abi.
Vallahi fare miymiş bilmiyorum. Kuş yuvası mı olmuş, ne olmuş? Arkadaşlar şimdilik videomuz bu. Ee, bittiği zaman da daha detaylı videomuzu çekeriz. Bizi YouTube'dan, e, TikTok'tan, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Alımcı Oto yazmanız yeterli. Gereken ilgi ve şefkat gösteririm. E, telefon numaramız sıfır beş otuz beş yedi yüz altmış yedi sıfır altı doksan bir. Her yerde Google'da Google'da adresimiz var. Soru sormak isteyen, araba alıp satım yapan arkadaşlar getirsin, ekspertizimizi de yaparız. Gereken yerlere bakarız. Detaylıca her türlü yardımcı oluruz. Şimdilik e, söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Alımcı Oto'yla saygılar. Bambama devam ediyoruz arkadaşlar.